Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan kolayca yapabileceğiniz harika bir pasta tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Lütfen detayları, püf noktaları, malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin ve dinleyin. Evet, yarım su bardağı şekeri şimdi tencereye aldım. 2,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü her evde olan klasik su bardağı ölçüsünde 200 mililitre. 2 yemek kaşığı unu ve 1 yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakaoyu da ekledikten sonra tencereyi ocağa almadan önce iyice karıştırıyorum. Bu pastanın arasına süreceğimiz krema oluyor. Bunun yerine isterseniz kakaolu krem şanti, sade krem şanti ya da hazır pasta kreması kullanabilirsiniz. Evet, şimdi tencereye ocağa aldım. Karıştırmayı bırakmadan kıvam alıp koyulaşıncaya kadar, kaynama noktasına gelinceye kadar pişireceğim. Videomun daha fazla kişiye ulaşmasını yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle sağlayabilirsiniz. Bunun için herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime yazabilirsiniz. Veya izlediğiniz şehri, ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yani izleyip geçmeyin, izlediğinizi <laughs> belli edin. Şimdiden yaptığınız tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Evet, kaynama noktasına geldikten sonra şimdi ocağı kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ilave ederek karıştırıyorum. Üzerinin kabuk tutmaması için arada karıştırarak oda sıcaklığına gelmesini sağlayacağım. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Üzerine bir streç film kapatacağım bu arada. Kremaya temas edecek şekilde kabuk tutmaması için ve tamamen soğumaya bırakacağım. Krema tamamen soğumuş mu diye kontrol ettikten sonra şimdi bisküvili olan bölümü hazırlamaya başlıyorum. 2 paket petibör bisküvi kullanacağım. Rondodan geçirebilirsiniz ama bana daha önce rondomuz yoksa nasıl yaparız diye soranlar olmuştu diğer tariflerimde. Ben de bu tarifte rondosuz nasıl yapılacağını göstereceğim şimdi. Bisküvileri kırıyorum. Çok küçük olmasına gerek yok. Üzerine süt ve tereyağı ekledikten sonra zaten yumuşayacaklar.
Bisküvilerin hepsini kırarak hazırladım. 2 yemek kaşığı yani erimiş hali ile yarım çay bardağı olacak şekilde ılımış tereyağını ekledim. 2 çay bardağı da soğuk süt ilave ediyorum. Önce 1 çay bardağı sütü ekledim. Elimle biraz karıştırıyorum. Daha sonra ikinci çay bardağına ilave ederek hamur kıvamına gelinceye kadar yoğuruyorum. Yoğurarak 2-3 dakikada bu kıvama geliyor. İçinde bisküvilerin tamamen kaybolmasına gerek yok. Zaten bekleme aşamasında onlar da yumuşayacak. Şimdi yağlı kağıdı masaya yerleştirdim. Üzerine hazırladığım bisküvili hamuru alıyorum. Üzerine bir parça daha yağlı kağıt yerleştiriyorum. İsterseniz ikisini de buzdolabı poşeti ya da streç film olarak kullanabilirsiniz. Elimle şöyle biraz bastırdıktan sonra merdane ile açıyorum. Açarken şöyle kenarlarını spatula ile düzeltiyorum. Kenarlarının düz olması için. Kaşık ile de ya da herhangi bir bıçak ile de düzeltebilirsiniz. Tekrar yağlı kağıdı yerleştiriyorum ve açma işlemine devam ediyorum. Çok ince olmayacak şekilde açtım. Yaklaşık 1 santim kalınlığında diyebilirim. Dikdörtgen bir görüntü oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi soğumuş olan kremayı üzerine alıyorum ve çok fazla kenarlarına gelmeyecek şekilde eşit bir şekilde yayıyorum. Az önce belirtmiş olduğum gibi bu krema yerine kakaolu krem şanti hazır krema da kullanabilirsiniz. Uzun olan kenarına gelecek şekilde 2 tane küçük muzu yerleştiriyorum ve rulo halde sarıyorum. Dikkatli bir şekilde rulo haline getirdikten sonra yağlı kağıt ile biraz sıkıştırarak kapatıyorum. Uç kısımlarını da aynı şekilde sıkıştırıyorum ve servis tabağına alıyorum. Derin dondurucuya kaldıracağım. Şimdi bundan sonrasını güzelce dikkatli bir şekilde dinleyelim lütfen. Alternatifler vereceğim. Derin dondurucuya yani buzluğa kaldırdıktan sonra 2 saat bekletebilirsiniz. Benim yaptığım gibi ya da istediğiniz kadar derin dondurucuda kalabilir. Dilediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Ya da akşamdan hazırlayıp buzdolabında bir gün boyunca kalabilir. O şekilde yapabilirsiniz.
Pastamı derin dondurucudan 2 saat sonra çıkarttım. Yağlı kağıdı da üzerinden alıyorum. Bu tür bisküvili pastalar 2 saatten daha uzun bir süre derin dondurucuda kaldığında çıkarttıktan sonra kolayca kesebilmeniz için en az oda sıcaklığında yarım saat bekletin. 2 parça çok az, hani kare çikolata oluyor ya, onun da küçük kare parçaları <laughs> oluyor. Ondan 2 parça çikolatayı benmari usulü olarak erittim. Buzdolabı poşeti içine aldım. Ucunu kestim. Bu şekilde pastanın üzerine sıkıyorum. Tabii ki sade olarak da kalabilir ya da hazır çikolatalı sosla sıkabilirsiniz üzerine. Gerçekten pastam harika oldu. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak zaten lezzetini tahmin ediyorsunuzdur. Bu arada içinde muz kullanmayabilirsiniz. Sade olarak da sarabilirsiniz. Şimdi kesiyorum. Kestikçe güzelliği ortaya çıkıyor. Bu muhteşem pastayı denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem az malzeme ile yapabilirsiniz hem de fırın kullanmadan kolayca hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi tamamını dilimliyorum. İsterseniz yiyebileceğiniz kadarını kesip kalanını aynı şekilde streç filme ya da yağlı kağıda sararak tekrar derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördükçe hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini, bu nokta önemli, lütfen bu kısmı yapın. Abone ol kısmının karşısında bildirim zili var. Onu tümü olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu pasta tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.